Satranç tahtası bir hikaye anlatır. Her hamle o hikayenin bir parçasıdır. Tekrardan merhabalar. Bu ikinci oyunumuz birinci oyuna ek bir oyun olarak sunuyorum. Rubinstein'in hem ayrık piyonla hem de ayrık piyona karşı nasıl oynadığını ve konumsal yani yapı olarak da aynı sisteme nasıl karşılık verdiğini görmek öğretici olur. D dört, D beş, C dört, E altı, at C üç, C beş, C D beş, E D beş, at F üç, at C altı, fil G beş, fil E yedi, fil E yedi, at G yedi, E üç. Eğer birinci videomu izlediyseniz orada az çok belli başlı bilgiler verdim. Buraya kadar teorik. Şimdi burada Salvi Loan maçta rok hamlesini incelemiştik ve beyaz D çarpı C beş hamlesinden sonra siyahın D çarpı C beşi almak için ciddi anlamda zaman kaybettiğini gördük. Burada ana varyant C çarpı D dört. At çarpı D dört, rok. Şimdi Rubinstein daha sonra bin dokuz yüz on bir San Sebastian'da yine aynı rakibe karşı, yani Marshall'a karşı file altı hamlesini denedi. Şimdi Marshall da at çarpı E altı ile karşılık verdi. Ama bu açıkçası kötü bir hamleydi. Çünkü siyah piyon yapısını iyileştirdiğinden beyaza hiçbir avantaj sağlamıyor. Oyuna kısa bir şekilde bakmak gerekirse şöyle devam etti. F çarpı E altı, vezir G dört. G yedi E altıya saldırıyor. At F beşte karşılık veriyor. Hem G yedi tutuyor hem de E altıya bloke koyuyor. E dört. D dört. Şimdi eğer siyah rakip D çarpı dört kalırsa vezir E dörtten sonra E altı ciddi anlamda zayıf kalıyor. Bundan dolayı D dörtte karşılık veriyor. Rok. Vezir H dört. Hem açmazdan çıkıyor hem vezir istiyor ve burada açıkçası beyazın yapabileceği en mantıklı hamlelerden birisi vezir H dört, at H dört, at B beş. C yedi istiyor, D dört istiyor. Uzun okla bunu da tutuyor. E beş. Ve kale H F sekizden sonra konum F dört sürüyor Marshall'da. Konum bana göre eşit. Yani burada açıkçası G beş hamlesi var. Konum zaten eşit olmasından ziyade altmışıncı hamlede oyun beraberlikte bitiyor. Şimdi ana oyunumuza dönmek gerekirse. C çarpı D dört, at D dört, rok. File iki ve vezir B altı. Çok güzel bir hamle. Çünkü ilk oyunda da anlattığım gibi siyah D dört üzerine baskı yapıyor ve pozisyonel oyunun temeli rakibe soru sormaktır. Rakibe soru soruyor. D dört atıyla ne yapacaksın? Burada tek iyi hamle var. Vezir B üç. Bu da açıkçası siyah adına çok rahat bir eşitlik sağlıyor. Nasıl diye sorarsanız at D dört, vezir B altı, A B altı, E çarpı dört, file altıdan sonra evet siyahın kötü bir fili var. Evet siyahın e, ayrık bir piyonu var. Lakin beyazın net bir şekilde nasıl devam edeceğini öngöremiyorum yani. Yani evet siyahın zayıflıkları var, duble piyonları var. Ama konum siyah adına rahat bir şekilde savunulabilir. Açıkçası beyaz olarak da zaten bunu kabul etmek gerekiyor. Hafif bir üstünlükle oynamak zorundasın burada. Başka çaren yok. Ama Marshall at B üç ile e, Hatalı bir hamle yapıyor. Hatalı bir hamle yapmasındaki temel sebep, eğer birinci pozisyonel oyundaki birinci pozisyonel oyunun videosunu izlediyseniz orada fil çarpı, e, Salvi'nin fil çarpı F üç hamlesine neden fil çarpı F üçte, neden at çarpı F üçte kırmadığı mantığını anlarsanız zaten klasikleri incelemenin temeli budur. Fikirleri kavramaktır. Bu hamlenin neden hatalı olduğunu net bir şekilde görürsünüz. İsterseniz burada videoyu durdurup iki üç dakika düşünebilirsiniz. Temel amaç siyah ana sorununu anında çözerek konumu iyileştiriyor. Ve daha aktif taşlarla. D dört ünlem. E çarpı D dört, kale D sekiz, ver D dört, D beş. Şimdi bundan sonra siyah taşlar daha aktif hale geliyor. Burada beyazın rok atması gerekiyor. At D dört, at D dört, kale D dörtten sonra siyahın çok rahat bir konumu var. At B dört, ver D beş diyor. Fil F üç ile D beş tutuyor. At çarpı D beş, fil çarpı D beş, fil E altı. Burada güzel olan kısım, açıkçası ben burada at D beş, at D beş ve E altı ile birlikte direkt fil kalmasını isterim. Ama Rubinstein'ın seçtiği varyantta da fil kaldığı için hiçbir problem olmuyor. Rok, at çarpı D beş. Eğer biraz oyun sonu, oyun ortası ve böyle teknik konumlar çalıştıysanız bu filin şu yapıda ne kadar kıymetli olduğunu e, az çok anlayabilirsiniz. At A dört, vezir B dört. Ver A dördü diyor. Çünkü burada aksi takdirde hani vezir atı, at C üçteki atla ne yapacağı da şüpheli. At C üçte yapıyı bozmasın diyor. Vezir B dört tutuyor. Ver atı vezir D dört ile açıkçası konumu tutmaya çalışıyor. Çünkü zayıflık verdirmemeye çalışıyor ama B altı ünlem. Şimdi A dörtteki ve B üçteki at o kadar e, kısıtlanıyor ki ne yapacakları problem. Marshall burada H üç hamlesiyle cevap veriyor. Vezir çarpı D dört, at çarpı D dört, fil D yedi. Ver A dördü diyor. A dörtteki at üzücü bir zorunlulukla C üçe kaçmak zorunda. At C üç, B C üç, kale D'deki C sekiz. Artık yapısal olarak iki tane izole piyon var ve hafif taş olarak da kötü olduğu için konum fiilen bitik. Kale D C, A C sekiz, kale C dört. Her şu kale C dört hamlesini görünce Kababıl, pardon, Alekhine'in maçı aklıma geliyor. Kale F D bir, kale A C sekiz, at F üç ya da fil E sekiz ünlem. İşte bu fil E sekizin böyle açıkçası istiyor kaçıyorum olayı değil. Fil E sekizin olayı F altı sürdükten sonra rakip atın ayaklarını kesip sonrasında fili hem F yedi hem de G altıdan da kullanmaya çalışır. Şimdi neden böyle kullanmaya çalışır? Ee, Belki Nimzowitsch'in benim sistemimi çalıştıysanız orada şöyle bir şey vardır. üç ülke e, kısıtla, hareketsizleştir, saldır prensibi. Kısıtladık, hareketsizleştirdik. File, file F yedi geldiğimizde de hareketsizleştirdik. Sonra saldıracağız buna. Ve saldırı derken e, burada saldırmıyor mu diye sorarsanız bunu daha aktif bir şekilde hem buna saldırıp hem buna saldırıp hem de rakibin zayıflığını sabitlenmiş bir şekilde saldırmak çok daha mantıklı olur. Şimdi kale D dört oynuyor burada Marshall. Açıkçası piyonu vermek yani çok da bir şey değildir. Burada belki daha kuvvetli savunma kale D üçtür ama açıkçası bu konum ciddi anlamda zor yani pratikte. Örnek vereyim, kale A dört, kale D iki, kale A üç, ver bunu ver bunu, kale D C iki gelsin ya da C dört sürsün. Kale A dört, C beşe de süremiyor yapıyor. Kale D C iki gelince de F altı. Şimdi fil G altı ve fil F yedi fikirleri yani beyazın yani çok zor. Yani konumu oynaması çok zor beyaz adına. Yani fil G altı tehdidine ne yapacak mesela, örnek vereyim. At H dört tutmaya çalışsa yani fil F yedi oynayabilirim. İlk önce bir kale C beş oynayabilirim. Çünkü fil G altı hamlemi açıkçası G beşten sonra engelleyemiyor. At F beş gelmesini de istemem. Rakibin C beş sürerekten piyondan kurtulmasını da istemem. Ne yapacağını göremiyorum yani. Ana oyuna dönersek Marshall burada fille kale D dört hamlesiyle cevap veriyor. Bundan sonra artık fiilen açıkçası kayıp. Kale C üç, kale C üç, kale C üç, kale D sekiz, şah F sekiz buralar zorunlu. Hmm. At D dört, şah yedi açmazdan da çıkıyor. Kale A sekiz gelince kale A üç, ver A iki, ver A yedi ve sonuç artık şüpheye yer bırakmıyor. Yani bu pozisyonda da oyun sonu, yani oyun sonu herhangi bir pozisyonda oyun sonunu incelerseniz yani geri kalanı teknik meseledir der ve ben de aynı şekilde diyorum. Çünkü pozisyonel oyundan ziyade bu artık oyun sonu temasına giriyor ve ondan dolayı da bunu bu kısmını incelemek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol analizle kalın. Bir dahaki analizde görüşmek üzere. Görüşürüz.